Veriyoruz. Yetti artık yani dinim ama. Hani. Kanka bunları oynarız da senin trash habire roam'a çıkıyor. Kayn da gelecek şimdi. Mokok olacağız. Kanka girdim Yasuo'yu. Yasuo'yu oynasana. Yasuo'yu oyna. Yasuo'yu ben verdim. Verdim kanka bir kere daha. Çok güzel. Yenilmezin stekli. Yenilmezin stekli. Oynarız. Kırmızı çarpımı gömdüm. Çok güzel. Arkada kal kanka. Şöyle yaparım. Şöyle yaparım bir daha. Sıkıntı yok. Ben de bu da. Bu da bende. No problem. Çok iyi oynadın kanka. Ne attılar lan bize? Sana bir şey attılar mı? Ölüm özetine baksana.
Leon'u tutuştur.
Leon'u tutuştur evet.
O kadar.
Yasuo bir ultisi yok.
Ultisi yok. Ultisi yok. Leon'un.
Tamam. Çok teşekkür ederim. iki dakika elli bir saniye geliyor Ignite'ı. Söyleyeyim. Adamın ben Blue'suna bakacağım. Varsa dızlayacağım. Şuraya da bir adet pick ward atalım. O pick ward'ı kır kanka. Ay amına koyayım. Bütün ormanı yemişler siz adam. <laughs>
Ejder'e yaklaşın.
Ejderhaya geleceğim. Şuradayım. Şu patlangıcı kırıyorum. Adamlar atlamasın aga. Adamlar buraya gelmesin. Şuradaki totem var mı? Bakayım, totem de yok. Başlayalım. Oğlum nereye gitti la? Adı ben dedim baktım. Bir baktım. Gittin. Kanka oradaki fight yerine şu ejderi alsak hemen. Bak bu ejderi focus atalım da alalım bunu. Adamlar gelse bile ejderi vur kanka ne olur. Çalacağım.
Adamlar gel.
Hah geldi. Şu an geldi. Ben oraya bakamıyorum. Geldim kankam şimdi. Çok iyisin. Çok iyi. Abi Samira Mist. Hayır. Verdim kanka şöyle hızı. Bir kere daha. Yok kanka buraya devam edilmez ya. Buraya devam edilmez. En fazla kuleyi açarız. Söyleyeyim. Kuleyi açıp çıkalım. Bu Leon'u tutmasın seni. Kuleye vur. Ha şu an gelebilirler. Şu an boşlukta yer arıyorlar bize. Çok iyi kalkan, çok iyi kalkan, çok iyi kalkan. Bird. Ama kanka sikerim yani. Harbi sikerim yani. Harbi net sikerim yani. Allah. Hüm. Hadi. Hadi. Hadi bir tık. Kaç. Hadi bir tık. Hadi bakalım orası sende. Kırmızı çarpı koyarım. En fazla. Ultim var. Ignite'im var kanka bu arada söyleyeyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Helal. Helal lan. <laughs> Ultim var bir daha. Bir daha ultim var. Manalık ultim var mıdır ki? Hadi. Hadi. Ya abi şaka gibi ya. Düz vuruşlarla kesiyor adamlar. Şuna bak la. Ignite'e gitti bu adamın. Kanka kırk üç saniye Leon'un e, Ignite geliyor söyleyeyim ben sana. otuz dokuz saniyeyi hatta. Bir adet de ne alırız? Yomu alalım abi, Yomu. Biz ne yiyoruz genellikle? Şuradan gerçek hasar yiyoruz.
Yani kötü oynadığım maçları da koyacağım. İyi oynadığım maçları da koyacağım arkadaşlar. Yani hiç alamayın. Hani bu sefer niye oynuyor kötü hem hele halde iyi oynaması lazım bilen demeyin. Çünkü harbiden soğuk ellerim. Bayağı zamandan beri LoL'e girmiyordum. Hani giriyorum artık eskisi gibi. Bırakmadım. Başladım tekrardan. Gelecek Ahmet'le videolar ya. Kanka ben geliyorum. Ultim var. Şuradan adam atladı. Adama giriyorum kankam. Girdim kankam. Girdim. Kırmızı smite'ımı koydum kafasına. Nice. Good job. Kanka bir baron alalım mı? Kayar mı? Bence kayar. Şuradan. Bizim seninle alabiliriz hatta. Seninle ikimiz rahat hasarımız çıkar. Senin kaç adam var da? Mis gibi. Kritiğin de var. Şunu alayım. Amına koydum kötü. Gel buraya. Heh. Zink. Evet arkadaşlar, bunu da alalım. Arkada try var kankam. Girme girme. Şimdi kör nokta yapmayalım. Swain de var çünkü. Buna vuralım. Buna vuralım. Buna vuralım. Çaldırmam zaten. Vur abi, vur vur. Yasuo geldi. Geleni avlarız. Geleni avlarız. Korkmayın. Çaldırmamam lazım. dokuz yüzde. Nice. Kanka bir şu atlasın ona. Onu atlaman lazım. Çok iyisin kanka. Çok iyisin. Çok word oldu. Alırız kanka, sıkıntı yok da. Low H P'sin sen. O da var. Ultim altı saniye, bekler misin? Tamam gir abi. Bir dakika.
Girme girme girme.
Girme, girmiyorum girmiyorum. Adam atlarsa ulti atacağım direkt. Söyleyeyim. Gelirse. Çık amına koyayım, çık. Adamlar bok gibi oynuyor.
üç K para var. Girme.
Verdim amına koyayım. Arkadan vur. Arkadan deşsem. Hadi bakalım. Eforsuz oynuyor. Ah be. Ah be. Hadi kata. Hadi kata. Katayı görelim. Nice. Bize ne attılar yine? Ignite hala da geldi. Ignite var Leona'nın, haberin olsun. yirmi bir saniyede Tryndamere ulti, e, Ignite geliyor. Ben buradan bir yo mu çıkarım? Baron'u da aldık da. Baron kimde kaldı? Kimsede kalmadı. Fight'e herkes gitti değil mi? Birisine kalmıştı. Kalmadı. Bu ejder kaç saniye? elli beş saniye. Cellat'ı arkadaş çekmiş bizim. Çok mükemmel oldu şimdi. Karşıda cellat lazım. Kaç? kırk üç saniyede ejder çıkıyor.
Çok güzel. Buradan hemen kuşlarımı alıyorum. Bırak bırak. Geriye. Şuna üç saniye ultim var kanka. Bu Gavat yine, bu Gavat yine Ejder fight'ında öldü. Kafayı yiyeceğim. Kanki ne yapıyorsun? Amaç ne ya? Kanki buraya da girecek. Girdiler galiba. Girdiler. Çok güzel. Çok güzel oğluma. Aferin oğluma. Bu da öldü. Biz alabilir miyiz? Toplarız dayı sana. Vallahi toplarız. Adamlar burada kanka. Birincisini indirelim. Link. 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 Kırmızı çimar koydum. Zınk. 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 Gel. Geldim ona. Geldim ona. Daha ölmem, merak etme sen. Merak etme sen. Kanka. Sen vur arkadan yeter. Alırsın orayı. Hadi be. Daha artık ultin açılsın lan. Hadi. Helal ki. Helal ki. Helal. Ejder alsın. Ejder alsın. dört kişi aldırık biz. Adam ne vuruyor amına koyayım. Adam deşti geçti yemin ederim Samira ya. Bizim adam. Ahmet'te bir oyunculuk sezdim orada ya. Şşt, deli dehşet. Çar güçlü mü kanki? Oynuyorsun ya. Ama harbiden güçlü mü böyle? bir vs beş atılır mı? Düzgün pozisyon varsa.
Aşırı güçlü.
Ben sana o bot lane'e gelmem. Bir de ilk veya kaç dakikada üçte üç bayağı iyi attırdım. üçte üç falan da attı orada dörtte dört. Erkenden kasıldı. Çok öne geçti adam. İyi oldu ama. Abi A D C'nin zaten bu oyunda önemini bileceksin. Önemini gerçekten bileceksin. Bu A D C'leri korumayanlar, hani öl-, öldürtenler. Bak adam ne yapıyor Samira'yla? Deşiyor yani. Bak adam deşti şu an. Oyunu kazandıran bu adam. Ben bunu emeğimi verdim. Yatırımımı yaptım. Adam kasta bizi taşıdı. Helal olsun. Götü çatlıyor adamı artık taşımakta. Hatta sezdim ya. Lifesteal de var. Deli dehşet. Kanka Yomu var. Şu kuleyi açalım. Bize gelirlerse alırız zaten ya. Şu inhibitörü de alalım. Tryndamere kanka burada. Aldık buraya. Buraya aldık. Solayı bilen pushlayalım şimdi. Gelin solayı alalım abi. Direkt. İtem mi bitti?
İtem bitmedi de alacağım bir şeyler.
Aa, adamların attıkları şeylere bak. Bak bu bak bak hareketlere bak. Mesela bunları kırın abi. Hani kör gidip de kör gibi çalıya hani kafa atmayın, anladın mı? Kafa atacaksınız bile spellinizi atın. Q'nuzu. Hani Jinx oynuyorsunuz mesela. A D C'siniz değil mi? Nasıl desem. Samira mesela öyle kör nokta attı mı? Hiç atmadı. Görüşü olan yerlere gitti adam. Kör noktaya gitmeyin mesela. Bu bir hata.
Kanka benim yalan yok. Veya düşük farmım oldu bu oyun. Efendim. Alo. Ha, efendim. Evet. Onları bilen yaptım. Hadi kapat. Kusura bakmayın arkadaşlar. Videodayken annem gülerdi. <laughs> Tam komedi ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Burada kanka. Leona'lar burada. Scuttle tarafına geliyorlar. Buradan fight'ımız çıkar mı çıkar. Yoğumun bitti aga. Ben bu Yasuo'yu atlamak istiyorum. Bu Yasuo'yu çıkarmak istiyorum aradan. Rüzgarı da aldık zaten adamın. Kırmızı smite'ımı koydum. Kırmızı smite'ımı... Ananı sikeyim, ben sıkıştım mı? Sıkışmadım. Çok güzel geldi arkamdan bot bire. Aynen çok güzel. Bir kere daha verdim aga. Bir kere daha verdim. Bir kere daha verdim. Hop güm. Headshot. Ben bunu aslında yılan dişi çıksaydım ultimin süresi de kısalıyordu. Aga. Ben yılan dişi çıkmadım buna. Yanlışlık yaptım. O itemi çıkmalıydım.
Yılan dışı dediğin item karmaya falan gidiyor genelde.
Ha pardon pardon. Ne yılan dişi ya? Ulti bekleme sırasında kısaltan vardı. O itemin ismi neydi? Yanlış söyledim ya. Bir gri item vardı. Unuttum hep. Yanlış söyledim. Pardon. Şunu da alırız. Bunları alırız aslında. Kanka ben seni korurum. Bak burada A D C'yi koruyacağız. A D C bu fight'ı çıkaracak aga. Samira'nın ultisi geliyor. Bam! Headshot. Bu kadar abi. Samira'ya honorluk. Samira honorluk abi. Direkt. Oyunumuz bitti. Çok güzel. Çok güzel aga. Yes. Good boy. Ahmet'in de bir lafı vardı böyle. Çok güzel. Tamam. Bitirdim ben videoyu.